Sevgili Eyüpcan. <laughs> Hoş geldin Halil. Neymiş? on dokuz yaşında evliliğe niyet etmiş.
Bak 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 bak.
Hadi ya. Evet, karşımızda Fatih Toprakoğlu. Erzurumlu bir dadaş geliyor yavaş yavaş. Karşımızda <laughs> Evet, Muhammed Keçeli.
O giriş.
Ahıskalı bir yiğit. Karşınızda Mustafa
Kazim. Evet, Serkan Aktaş.
Ha.
Kayınbabanla asansörde karşılaştın ve damadı olabileceğine ikna etmek için yirmi saniyen var.
Bizi ikna et. Beş, altı,
Abi bir dakika, çok iyi soruymuş ama.
Kızınıza talibim.
Oğlum çok saçma.
on iki.
Cenneti kazanmak istiyor musunuz?
Hani at olsa ata bineyim kendimi göstereyim de at da yok.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk kardeşim.
Hoş geldiniz diyoruz. Arkada da biri var.
Kim varmış orada? Kimsin sen? Adın ne?
Halil Talha.
Hmm.
Kardeşim güzel salladınız.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Tabii. Konsept sizin.
Güzel.
İstediğini giydir, istediğini çek buraya konuştur.
Giriş güzeldi. Sevdim seni ama aynen.
Güzel miydi? Yeni şiirimiz abi Halil'e.
Dönüşüm nasıldı?
Harikaydı.
Güzel.
Evliler Kulübü'nden sonra bir haftan nasıl geçti abi?
Dışarıda görenler, imzalar falan, tebrikler, çiçekler, çelenkler. Ne olacak kardeş yani, evde fırça yedik, bu kadar basit. Yani o kadar güzel oldu ki e, yengeniz Halit Talha'yı da gönderdi.
Halit Alan takımı ama bizi bizden aldı. Harika olmuş maşallah.
Evet.
Evliler Kulübü'nden sonra bir haftan nasıl geçti?
Harikaydı. Yani özellikle kayınvalide taraflar harikaydı. <laughs>
Ama geçen hafta çok övdünüz ya abi.
Kardeşim ben hakikatler bir adamım.
Evet.
Neyse onu söyledim ben. Ne az ne fazla. Azı vardır, azı vardır yani.
Yine övmeye devam ediyor ya. Abi ağzına sağlık. Geçen hafta gerçekten
Allah sana razı olsun. Çok faydam oldu. Evet biliyorum. Kardeşler söylüyor.
Kesinlikle.
Abi seni tanıdıktan sonra evlenmeye karar verdik. Abi işte senin dediklerini yaptık. Az kaldı boşanıyorduk. <laughs> Bugün yine birlikteyiz.
Evet.
Yine bir evlilik neydi bizim? Evlilik şöleni miydi?
Kulübü.
Evet, bu kulüpte ben de varım. Hayat kattım kulübe.
Bu hafta o zaman çalışıp geldin diye tahmin ediyoruz abi.
Yok kardeşim, ben diğerleri gibi çalışmıyorum. Yani bazı kardeşler vardı.
Bir kişi vardı sanki ya.
İsme gerek yok, ismi vermeyelim. Ben öyle hanım bak bana bunları soracaklar. Acaba ne cevap vereyim? Yok, ben freestyle. İçimden ne geliyorsa kardeşim. Çalışılmış değil.
Kardeşim.
Yürekten gelen.
Baba gideceğim.
Çık çık abi.
Nereye gideceksin?
Evet.
Tamam bir dakika dur. Sen ne yaptın orada? Duman mı yaptın? Anlatsana bir.
Evet, sana yattım.
Nasıl? Ama orada bir sürü dumanlar geldi. Sen mi yaptın onları? Neden yaptın?
Yanım diye.
Yanın diye mi?
Evet.
Niye sen bizi yakıyorsun? <laughs> Hadi bakalım şimdi sürprizlerini Keçeli abim verecek. Onun yanına gidiyorsun, tamam mı? Kendine iyi bak, görüşürüz.
Ben gidiyorum.
Ama diğer programlarda Halit Talha'yı bekliyoruz abi.
Hadi. Gelecek misin bir daha buraya?
Evet.
Tamam.
Tamam, gelecek mi? Söz verdim.
Görüşürüz.
Evet.
Nikahı da bilirim, hani onlar da bilirim de siz çok güzel baskı yaptınız. on, dokuz, sekiz ne yapıyorsunuz abi ya, Allah rızası için bitirdiniz bizi.
Biraz önce Fatih damatlığını giyerken arkadaşlarımız onun ailesini ve hanımını arayıp doğum tarihlerini sorduğunu duymuş.
Bir ters köşe bir yapalım aynen.
Konuşturalım bakalım. Bir ters köşe yapalım bakalım. Biraz sonra geliyor, hadi bakalım. Konsepti biraz daha değiştiriyoruz. En sonda yaptığımızı ilk başta yaparak.
Bu sefer farklı bir metot uyguluyorsunuz. <laughs> Geçenkinde bu kadar kendi aranızda konuşmuyordunuz, daha rahattı. Güzel strateji.
Yani baş, başta da güzel şekilde söyledin.
Psikolojik baskı yapıyorsunuz.
Madem evlilik tarihini çok iyi biliyorsun.
Abi sorma ya. <laughs>
Eşini, hayatını, neyse emanetini çok iyi tanıyorsun.
He.
Peki senin bu dünyaya geliş sebebin olan annenin doğum tarihini söyler misin?
on üç Nisan bin dokuz yüz yetmiş üç.
Peki kayınvalidenin doğum tarihini söyler misin?
<laughs> Kayınvalide yirmi sekiz altmış iki. <laughs> Abi bak şöyle bir şey söyleyeyim. Bunlar gider dedim şimdi kayınvalidemi sorar.
Sen var ya.
Kayınpederimi sorar, eşimi sorar, annemi sorar. Hepsini aldım cevabını. Sor.
Aslında
Peki, peki biz çekime gelmeden önce senin içeride takım elbiseni giyerken anneni arayıp, hanımını arayıp
Ya.
onlardan.
annesinin babasının doğum tarihini sormuş olman bizi gerçekten üzdü. Böyle
Yok kanka, şeyden dolayı yani.
Hayır.
böyle böyle ucuz numaralarla kaçamazsın. Bak.
Hayır, dersine çalışıyorsun. Bak dersine çalışıyorsun. Onu bile son saniye çalışıyorsun be kardeşim.
Ha.
Dün akşam evdeydin.
Ya acım çekimler vardı falan biliyorsun.
Sabah evdeydin.
Yoğunduk biz de, Photoshop'lar falan.
Bir de kağıda yazmış gelmiş. Aman Allah'ım.
Harbiden ya.
Hayır kanka, garanti olsun diye şimdi biliyorsun yani, yoksa. Tamam, bu geçti herhalde.
Evet, neyse konumuza dönelim. Normalde böyle bir şey yoktu. Sana özel yani.
Allah razı olsun. Kim ispiyonladı? Kim ispiyonladı?
Birinden geldi.
İçeride ekipten bir ispiyonladı var ya.
Birinden geldi. <laughs> Geçen hafta sana evlilikle alakalı hayal ettiklerini ve bu hayal ettiklerinin sonucunda karşılaştığın gerçekleri sormuştuk.
Tamam.
Sen harika şekilde bize anlattın. Gerek Zeynep'in bağ bağ bibi bi hikayeleri.
Evet.
Çok güzel bize olayı gerçek hatlarıyla sundun abi. Teşekkür ederiz sana.
Evliliğe karşı böyle bir içte bir kıpırtı uyanmaya başladı yani. İlk baş biliyorsun ne yapmak gerekiyor kardeşim evlilikte?
Çatalı pilava sapladın. <laughs>
<laughs> Anneni babanı karşına aldın ve onlarla konuştun. Şimdi gençler de konuşacaklar ama şimdi olumlu tepki alabilir, olumsuz tepki alabilir. Nasıl bir reaksiyon vermesi gerektiğini şimdi senin söylediklerinle aslında biraz daha ne yapacaklar Talha? Böyle alıştırma yapacaklar.
Yani herkes senin kadar delikanlı olmadığı için abi.
Aynen.
Orada problem ortaya çıkıyor. Biz bu bölümü aileye ayırmak istedik abi.
Hmm.
Şu şekilde diyoruz ki öncelikle senden başlayarak sonra da senin tavsiyelerinle devam edecek.
Vay be, güzel.
Sen abi evlilik kararını ilk ailene söylediğinde nasıl bir tepki aldın?
Güzel soru. Ama buna geçmeden önce niye hep ilk denek olarak beni alıyorsunuz? <laughs>
Abi senin pozitif enerjin.
Hayır, benim üzerimde deneme yapıp ondan sonra onlara geçiyorsunuz.
Hayır. Ama senin pozitif enerjin bizi çok
Gerçekten.
Diyorsun.
etkiliyor.
Allah razı olsun.
Gerçekten etkiliyor.
Gerçekten bilerek seçiyoruz seni.
Allah razı olsun. Ben onları ikna etmedim. Onlar beni ikna etti.
Bak.
<laughs>
Ya abi ya.
<laughs> Kral ya.
Türk ailelerinin sorduğu soru. Param var mı? <laughs> Lan param varsa niye soru soruyor? <laughs> Eğer sana soruyorsam demek ki bende para yok. Olay sende.
Annem fazla şaşırmadı da babam böyle baktı. Neyinle evleneceksin der gibi böyle bir tepki verdi. Ama dille söylemedi. Nasıl olacak deyince sonra süreç gelişti.
Ben aileme hiç evlenmek istediğimi söylemedim. Tam tersi oluyordu yıllardır. Ailem hep evlen evlen diye zorluyordu.
Hayda.
İki oldu ya.
Ya ya kardeşim.
İki oldu.
Evet Fatih, geçen hafta bize evliliği çok güzel, mükemmel şekilde anlattın. Bütün yorumlarda Fatih abi de Fatih abi, Fatih abi de Fatih abi.
Abim de abim.
Yok Instagram evliliği gibi öyle böyle.
Kanka yaşımdan dolayı ben kötü bir tepki aldım. Yani şundan dolayı, yani daha yaşın var.
İlk kaç yaşına söyledin onu da söyle.
on dokuz yaşında söyledim ben arkadaşlar. on dokuz yaşında söyledim kanka. Dedim işte anne ben böyle böyle evlenmek istiyorum. Bana bir ters yaptılar, tamam mı? Hani ya işte daha yaşın genç, askerlik var, diploma var falan. Bayağı hani böyle tek tek diziler, sindirirler beni. Bir de kalabalık bir ortamda söyledim. Bizim aile meclisinde söyledim bunu.
Evin en büyüğüyüm, işte yaşım geldi bilmem ne mevzuları yüzünden annem sürekli bana çıtlatıyordu. Her böyle büyük ailede olanlar vardır yani böyle hani çıtlatırlar böyle abilere. İşte oğlum yaşın geldi artık evlen falan diye. Üniversitem bitsin ondan sonra bunları düşünürüm falan diyordum.
Eve gidiyordum, sürekli evlilik muhabbeti, sürekli evlilik muhabbeti. Artık yani gına gelmiş, daralmıştım. Çünkü artık hani on seneden sonra ben de istiyorum tabii. Zaten onları ikna etmek çok zor olmadı. <laughs>
Peki yani
Sonra işte ailemdeki büyük bireylere, babama, amcama, halam vasıtasıyla tabii. E, ailem eğer sen razıysan bizde herhangi bir problem yok. Sonuçta sen evleneceksin, ben evlenmeyeceğim dedi. Sen evleniyorsun.
Babası da güzide bir insan, demiş ki Mehmet sen ne diyorsan o iş orada biter demiş.
Elhamdülillah.
Mehmet'im ne derse o modeli.
Kardeşim masaya vurdum elimi. Baba dedim, büyük babasın.
Sen şöyle pilava falan kaşık saplayanlardan değildin herhalde.
Yok ama babam kendisi onu yapanlardan. Ben gittim böyle güzelce açıkladım. Zaten annem çıtlatmış onu önceden. E, durumu ifade ettim ama babamın böyle macerası var. Özel harekat olduğu için öncesinde de böyle avcılığa merakı var. Anneme mektup gönderiyor. Avda vurduğu kekliğin kanadının altına mektup yazıp gönderiyor.
Oo.
Yiğit erkek.
<laughs>
Düşün yani. Böyle de romantik bir adam. Pilava işte kaşık dikme olayı var ama tabii yöresel olarak farklılaşıyor bu. E, ayakkabıyı kapıya çakmak da vardır. Gariban dedemin de bir tane lastik ayakkabısı var. Gitmiş o lastik ayakkabıyı kapıya çakmış. Yani o kış vakti artık nasıl olacak değil mi? Öyle bir farklı tepki almış. Tabii babamın böyle romantik oyunları olmuş ya. Yani anneme, <laughs> anneme hava atayım derken herhalde evin önünden geçerken böyle attan düşmüşlüğü falan da var yani.
Remzi abi o zaman bir aslında onu da konuk almak
<laughs> Abinin de
Aynen, aynen.
lazımmış yani.
onu alalım. otuz yıllık pöhe evliliği sorduk.
Demek babadan geliyormuş abi o zaman senin bu.
Ya romantiyimdir ya. Öyleyim yani.
Ailem kardeşim yıllarca bana evlenmemi söylediler.
Kaç yıl?
yedi yıl var. yedi yıl var kardeşim. Yani yaşım şu an otuz. Biliyorsunuz iki aylık, iki buçuk aylık evliyim ben. Yani yirmi üç yaşımdan itibaren ailem üniversite bittiğinden sonra hep evlenme evlenmeyi çok ısrar ettiler. Ben de hep böyle onlara yok deyip de küstürmüyordum. Hallederiz, o iş bende, rahat olun ya, bana bırakın diye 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 oyalıyor oyalıyor. otuz yaşıma kadar evlenmedim. Öyle bir şey nasip olmadı.
En fazla bu kadar oldu herhalde.
Tabii ailem çok ısrar etti. Aileme gittiğimde annem çok duygulandı, babam çok duygulandı. İnanamadılar tabii. Gene dedi sen bizi dedi kekliyorsun.
<laughs> Gene dedi bir beş sene daha bekleteceksin değil mi bizi? Bu sefer olayın ciddiyetini onlar da anlayınca çok mutlu oldular. Ee, özellikle hani biz Karadeniz'de olduğumuz için e, annem artık davul, zurna, horan, kemençe ne varsa, hatta dedi ki kız isteme dedi on tane davulcu on tane zurna tutacağım öyle gideceğiz dedi. <laughs> Dedim ne yapıyorsun ne Allah'ım biz salavatlarla gitmeyi düşünüyoruz. <laughs> Ondan sonra bayağı mutlu oldular elhamdülillah. Çok güzel tepki aldım.
Ama ikincisinde biraz daha tecrübeli gittim kanka. Sahabe efendilerimizden sözler buldum. Mesela sahabe efendimizden bir tanesi diyor ki ömrümden diyor son on gün kaldığını bilsem gene de evlenirim diyor. Bunu diyor nefsim için yapmam. Allah korkusuna, Allah rızası için yaparım diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor evlilik imanın yarısını kurtarır. Veya işte durumu olan evlensin, olmayan olana kadar oruç tutsun, sabretsin diye. Bütün bu böyle dini literatürdeki abi hadistir, sahabe efendimizin sözüdür, Ebu Hanife'nin sözüdür falan. Hepsini topladım abi, bildiğin kürsü dersi yapar gibi artık böyle. Tane tane olayı genel hatlarıyla izah ettim. Ondan sonra ailem on dokuz yaşında yaptığım şeye göre biraz daha tatmin oldular, kabul ettiler.
Yani köyden geldiğimiz için biraz daha böyle eski adetlere göre baba oğula genelde söylemez yani. Biz böyle babanın karşısına çıkıp baba ben evleniyorum falan diyemeyiz yani. Genelde anne vasıtasıyla biz şey yaparız, muhabbet ederiz, konuşuruz bu konuları. Annem geldi işte söyledi, öyle bizim olay oldu.
Ya çok istediler de ben istemedim. Belki de kendimi hazır hissetmiyordum o zamanlar, o da olabilir. Böyle uzun bir süre işte ben idare ettim ailemi, işte ben kendim bulacağım, istemiyorum şöyle böyle derken.
Hayatındaki kırmızı çizgiler ve tabuları on sene boyunca evlenmesine izin vermedi arkadaşlar. Ama ondan sonra gönlüne düşen aşk biliyorsunuz ferman dinlemiyor. Eyüp abi <laughs> ailesinin de dediklerini artık on sene sonra kale aldı ve
Ya çıktım karşılarına dedim yani ben böyle böyle biri var dedim.
çok zor oldu yani anladığımız kadarıyla.
Çok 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 inanılmaz zor oldu yani. Ailem hayır nasıl görüşmeye gidersin, olmaz böyle bir şey, evlenemezsin demediler tabii. Onlar da sevinçle karşıladılar.
Abi o zaman yani sen bir nebze o zaman şanslısın. Aile noktasında güzel bir aile ve anlayışlı bir aileye sahipsin. Bunu anlamış olduk.
Elhamdülillah.
Ya gönül ister ki bütün aileler sizin aileleriniz gibi olsun. Gençlerin evet. önünü açsın. Bütün yolları otoban yapsınlar istiyor ama maalesef abi bütün aileler sizin güzide aileleriniz gibi değil. Bir genç ailesini nasıl ikna eder? Aileye evlilik kararı nasıl söylenir? Aileden bu izin nasıl alır? Bununla alakalı senden taktikler bekliyoruz.
İlk önce mesela topluluk içinde bunu söyledin, tamam mı? En çok tepki verenler kimlerdi? Bunu bir not alacaksın abi, tamam mı? Sizin ailede söz kimde biter? Hani olmazsa olmaz kimdir? Ailenin reisi kimdir bir nevi? Onu not alacak. Mesela benim akrabalar arasında e, bizim sülalede abi reis dedemdir. Allah rahmet eylesin. Bir sene önce vefat etti. Dedeme dedim tek gitmem lazım benim dedim. Abim bizim e, en büyük torundur. Abimle kafaladım. Allah razı olsun. Abim kabul etti. Tamam dedi, ben senin de arkandayım dedi. Fikir olarak destekleyeceğim seni dedi. Dedim git dedemle konuş. Abim bir güzel gitti bir işledi. Ondan sonra abim dedi tamam ben görüştüm. Ondan sonra dedem ben aradım. Dede dedim seninle önemli mesele konuşmam lazım. Müsait misin geleyim falan. Tamam dedi, görüşelim dedi şu zaman işte. O zaman da gitti bak. Anneannem var, dedem var, bir tane adam var. Dedem onun normalde boş olması lazım. Adam fazla oturmuş biraz. Adam beni görür görmez selamünaleyküm, aleyküm selam dedim. Oturdum. Dedem dedi ki işte bu benim torun. Abi kalbine doldu resmen ya. Durduk yere dedi ki Hacı Kamil dedi bunu evlendir bunu dedi ya. Bu kocaman olmuş dedi. Bu sen kaç yaşındasın o da işte. O zaman dedim işte yirmiyim falan. Oo dedi ben on sekiz yaşında evlendim dedi. yirmide benim çocuğum var dedi. Evlendir bunu falan dedi. Aa dedim amca <laughs> ağzına ne güzel söylüyorsun.
Ya. Ağzına sağlık be.
Ha ağzına sağlık. Dayı dedim Allah razı olsun ben de bu iş için zaten gelmiştim. Hayırlı bir iştir falan. Ondan sonra misafir kalktı. Dedem de oradan da aldı gazı. Abimden de aldı gazı. Ben de yüklenince dedim Allah razı olsun dedi. O zaman ilk torunumu da evlendireyim dedi. Ondan sonra dedem vesile oldu. Diğerleri de biraz daha razı oldular ondan sonra. Stratejik yaklaşman lazım kardeşim. Tabii abi genç yaşta evleniyorsun, bu zamanda kolay mı ya?
Güzel.
Orası Evlilikler Kulübü, burası Kaybedenler Kulübü kanka.
Vay, Bekarlar Kulübü arkası. <laughs>
Benim kayınbabam da evliliği bizim uzatmak istedi bir dört ay falan. Biz çünkü eşimle Ocak Şubat gibi evlenmek istiyorduk. Nisan Mayıs gibi olsa olur mu dedi. Ben dedim ki baba yani şimdi <laughs> yıllardır beklerim ben.
Yıllardır beklerim ben. <laughs>
otuz yıl beklemişim baba, dört ay daha bekletme beni. Hayır işlerinde acele etmek lazım. Kayınvalideye de aynısı söyledim. Şimdi biz tamam, evlilik süreci çok imtihanlı bir süreç olduğu için meseleyi daha fazla uzatmadan, araya da şeytan girmeden dedim en kısa sürede halledelim.
Ailemin durumu pek de müsait değildi ama Allah razı olsun eşimin ailesi bu konuda çok bilinçli olduğu için dünyadan ziyade ahiret anlayışının ön plana çıktığı bir anlayışa sahipler. Yani Allah razı olsun, tekrar tekrar söylüyorum. Onların o desteğiyle, o teşvikiyle hamdolsun öyle hayırlı bir yolculuğa girmiş olduk.
Aile izin vermiyorsa kız kaçırılır mı abi?
Ya şu şekilde ben e, yani kız kaçırmak her baba yiğidin harcı da değil. Bu da bir şey, öyle bir şey var yani.
Yani
Yine tabii ki de sabretmek lazım. Bir anda tepki aldığın şey iki ay sonra onay olabiliyor. Büyüklerimizi öne sürmek lazım burada. Karşı tarafın aile liderle samimi olan akrabaların olur. Araştırırsın, onları da yönlendirirsin onlara. Çevrende böyle büyük önde gelen dindarlar olabiliyor, siyasetçiler olabiliyor. Artık kimin neyi varsa göndersin. O da zaten
güzelmiş ama o ya.
Evet, taktik.
Hani direkt
evlilik oluyor yani. Ben bunu çok gördüm.
direkt kaleyi işten fethetmece.
Aynen öyle.
Ailenin en üstteki, en sözü dinlenen kişisine gidip
Tabii bunları yaptın hala bir şey olmuyorsa ondan sonra da güzel kardeşim senin imtihanla, imtihanla orada başlıyor.
Ya bu sonuçta buzullarda eriyen küresel ısınmanın da bunda bir payı bence yok. <laughs> En önemli olan şey beklentiler. Benim ailem, özellikle annemin bir söylediği cümle beni çok hoşuma gitmişti. Benim senden bir beklentim yok. Mutlu olun, Allah'ın rızasını kazanmaya çalışın sözleri olmuştu.
Mesela bizim yörenin şeyleri vardı. Bir erkek evlenmek istediği zaman genelde gidermiş havucu, mesela havuç veya işte bir patatesi falan e, babanın ayakkabısının içerisine koyarlarmış. Hiç duydunuz mu daha önce böyle bir şeyler?
Allah Allah.
Evet. E, veya şey yaparlarmış. Mesela bir tane daha söylediler, ben çok şaşırmıştım buna. Bu da bizim yörede varmış çok fazla. Süpürgeye sarılarak yatarlarmış. Mesela baba bunu görürmüş.
<laughs> Baba.
Evet, bu erkeğin erkeğin evlenme işi geldi falan böyle işte evlenmek istiyor bu erkek.
Aa, ilk defa duydum.
Oradan anlarmış. Dedim ya demin sana hani bizde normalde öyle bir şey yoktur böyle gidip babaya baba ben evlenmek istiyorum artık evlendir beni falan gibi mevzular yoktur. Hani O işaretler vardır. İşaretlerle söylüyorum. Ben elhamdülillah hiçbirini yapmadım. Dediğim gibi hani bana geldikleri için nasıl bir
Desene abi, yiğit gibi çıkardım karşısına. Baba derdim. Sen beni evlendir, gerisine karışma derdim. Ben evliliği kaldırabilecek yaştayım baba derdim.
Bak baba ben alçı yapıyorum. Ben boya yapıyorum. Gerekirse giderim işte hafta sonları alçı yaparım.
Ben saçımı saçımı süpürge ederim, yine de o eve bakarım, o evi geçindiririm baba.
Boya yaparım.
Ben de artık bir yiğit oldum derdim.
İcabında
Öyle anlat
yani
alçıpandan alçıpandan bir baraka yapar içinde yatarım baba.
abi bize ya.
Ne derdin?
yani beyler aslında şöyle, e, eğer öyle bir niyetiniz varsa gerçekten bu konuda da ciddiyseniz, ya zaten bu ciddiliğinizi, bu şeyliğinizi aileniz de anlayacaktır zaten, böyle şey yapacaktır, destekleyecektir sizi. Bilmiyorum yani dediğim gibi hani çok fazla öyle bir şeylere kalkışır mıydım? Çünkü benim kafamda olmayan bir şeydi.
Bize uzak yani biz ne istersek diyor.
Bir şey istemeden o zaten bana gelir.
Benim tuzum kuru.
Sıkıntı yok abi. Keşke herkes senin gibi olsa ama.
Elhamdülillah. Elhamdülillah vallahi keşke olsa yani.
Aynen.
Yani tabii şimdi şu günümüze bakarsak aileyi ikna etme konusunda bir genç evlenmek istediği zaman tabii belli şartlar yine oluşması gerekiyor. Yani az çok paldır küldür de olmaz değil mi? Kendi şartlarını oluşturduğu zaman ailesine şunu demesi lazım. Anne baba, durum böyle böyle, ben evlenmek istiyorum. Evlenmek istememin nedeni de şunlar şunlar diye durumu ona açması gerekiyor. Ve e, özellikle tavsiyem, okul bittikten sonra evlenme falan bekleniyor ya. Yo. Yani okurken de evlenebilirler. Mesela bir kız işte öğrenciyken ailesinin ona gönderdiği para, bir erkek öğrenciyken ona gönderilen para veya aldığı burslar. E bunlar zaten hakikaten topladığın zaman şu an dışarıda çalışan bir adamın asgari ücreti oluyor. Asgari ücretle nasıl geçim sağlanıyorsa berbat asırda aynı şekilde evli olarak ve o gençliğin güzel yıllarını sevdiği bir insanla beraber geçirmesi, günahlardan uzak durarak yaşaması, ya bunun ecrinden sen de kazanırsın. Ya sen böyle bir hayra vesile olacaksın ve örnek teşkil edeceksin. O yüzden kesinlikle imkan olsa çocuklar okurken evlenmeli görüşündeyim kardeşim ben. Bak eşim benle evliyken üniversite okuyordu. Çünkü benle evlendi, üniversiteye başladı. Hamdolsun. Yani bir zorluk da olmadı.
Burada önemli olan akılla hareket etmek lazım. Biliyorsunuz evlilik noktasında insanların daha çok hissiyatları ön planda olduğu için akılla hareket edemiyorlar. Yani burada aklımızı kullanma sebebimiz şu. Sadece sen bir kişiyle evlenmiyorsun. Aileler ilk başta gelini seçtikleri vakit veya işte damatı seçtikleri vakit aileye uygun mudur değil midir ona bakıyorlar. Dün mesela işte bundan bir hafta önce bir kardeşimiz geldi buradan. Mesela annesi biraz daha farklı birini istiyormuş. Yani şimdi bizim anneleri biliyorsun, Türk anneleri zayıflığına, ondan sonra kiloluğuna hepsine bakıyorlar. Yani sonuçta sen oğlun evleniyor. <laughs> Bırak da o baksın sana ne ablacığım. Var öyle, cidden söylüyorum. Ona takılanlar var.
Senin oğlun ne ki ya?
Yani gitmiş oğlan tamam işte akrabaları, kızın abileri gelmişler, çocuğu beğenmişler falan. Her şey tamam. Annesi arkaya gelmiş demiş oğlum demiş bu kız çok zayıf.
Aa baba ben evleneceğim, beni evlendir. Hani serseri ya ne mi derler ona, ne derler? O tavırla giderse ailesinin onun, çünkü ailesi Hani bizim annemiz babamız affedersin çok geri kafalı insanlar değil. Az çok anlayabiliyorlar gençlerin halinden. Senin o hevesle gittiğini bildiği için ailen seni oyalayacaktır. Sen onun karşısına eğer gerekçe olarak evliliğe hazır olduğunu hissettirirsen ailen seni zaten evlendirir. Sen tam ciddiyetle çıkacaksın ailenin karşısına, bütün gerekçelerini, bütün sebeplerini hepsini anlatacaksın. Ailen de bakacak ki evet bu gerçekten ciddi, evlenmek istiyor. Biz bu çocuğa yardımcı olalım deyip seni evlendirebilir.
Aile de ikna olmuyorsa artık vakıfların, derneklerin peşinden.
<laughs> Yani aile de ikna olmuyorsa artık kardeşim.
<laughs> Burs kovalamaca.
Ya ümmeti Muhammed beni evlendirin. <laughs>
Aile ikna olmuyorsa kaçır. Ma, kesinlikle.
Canım. Kamu spotu.
Onu diyeceğimi zannediyordun değil mi?
Ver kamu spotunu buraya.
Sakın, sakın.
Ay, son anda. Son anda yırttın abi.
Öyle bir şey yapma sakın. Allah muhafaza, o kötü bir şey.
Hani bu zamanda dediğin gibi gençlerin evliliğe olan bakış açısını zaten az çok biliyoruz. Buna rağmen de bir genç gidip ailesine evlilikle alakalı bir durumu açıkladığında ailenin ona nispeten çok çok daha hani önünü açıyor olması lazım herhalde.
Evet. Evet. Doğru. Öyle olması lazım ama durumu çok böyle ötelediği zaman işte okul bitsin, askerlik, iş güç derken evliliği çok ileri yaşa atınca bu sefer şöyle bir şey oluyor. Ben evlenmek zorundayım diye yani evliliğin şuurundan uzak sadece evlilik müessesesi oluşsun, evlilik dediğimiz olay gerçekleşsin diye mutsuz evliliklere yol açılabiliyor. Bunun da önüne geçmek lazım. Çünkü etraftan, çevre baskısından dolayı bir telaşa kapılıyor. Eyvah yaş geçiyor, bir şeyler yapmam lazım diye bu sefer kriterler belirlenmeden, yani ileriyi görmeden bir şekilde etraf veya işte ailem tatmin olsun, benim de yaşım geçiyor. Bunları çözünce sanki her şey çözülecekmiş gibi.
Kendine güveniyorsan, şunu diyorsan kardeşim ben çalışırım, değil mi? Ekmeğimi taştan çıkarırım. Her şekilde aileme bakarım. Çoluk çocuğumu kimseye muhtaç etmem. Bunu sende görüyorsa aile ve sen bunu karşı tarafa veriyorsan zaten aileler hemen onay veriyor. Çünkü mesela siz de kendiniz de inşallah yarın öbür gün bir evlenirsiniz. Aile hayatınız olursa bir evladınızı evlendirdiğiniz zaman sonuçta karşı tarafa canından bir can veriyorsun. Eminlik dediğimiz bir mesele var. Ailen senden eminse elhamdülillah kapılarını çaldığın vakit onay veriyorlar. Var mesela çevremizde adam harbiden duruşuyla, işte okuluyla, yaşam tarzıyla bir eminlik veriyor. Yani diyorsun ki bu çocuk yirmi yaşında ama bu çocukta liderlik vasfı var. Yani bu evliliği devam ettirebilir. Eğer çalışıyorsa, okulu varsa, mesela evlenecek insanların çoğu okul yaşta oldukları için veya da okulda tanışıyorlar. Orada dört yıl boyunca okuyan kardeşimiz helal derdi mücadele verip, bir çaba verip, işte ne bileyim okuldan sonra çalışıp o parayı kazanabilir. E, bu ister istemez aileler de bir canlı bir parçasını verdiği için endişe duyuyor. Bu da normal bakmak lazım. Yani fevri davranmamak lazım.
Yok abi kilit ya, aile istemiyor yani, vermiyor.
Ya abi tamam ya bak ben ben ciddiyim. Ciddi ciddi oturdum karşısına.
Gel söyle bana şimdi.
Talha baba dedim ya.
Ha buyur oğlum.
Ben <laughs> baba ben ciddiyim ya artık. <laughs> Baba ben evlenmek istiyorum artık. Şakaydı.
Bu yapılmaması gereken bir mizansendi.
Aynen şimdi
<laughs> Yani bu videodan sonra inşallah evlenmek isteyenler annesinin babasının karşısına yani senin gibi böyle takım elbiseyi giyip çıksınlar.
Ya takım elbiseyle gitmelerine <laughs> gerek yok canım.
<laughs> Yani hele senin evladın, senin oğlun karşına, senin kızın karşına baba ben evlenmek istiyorum, anne ben evlenmek istiyorum diyor diye çıkıyorsa onun yolunu kesinlikle açın. Yani çünkü ahir zamanda zaten ciddi manada düzgün bir eş bulmak çok zor. Tanışalım da nasıl bir aile, nasıl bir çocuk, nasıl bir insan bunlar? Tanışın. İnsanların gösterişi çok sevdiği, açık saçıklığı çok sevdiği, kendini göstermeyi çok sevdiği bir zamanda doğru dürüst bir insan olmak çok zor. O yüzden eğer evladınız da kızınız da hayırlı bir eş bulduysa kesinlikle ve kesinlikle hiç bekletmeden evlendirin.
Mesela bir insanın en mutlu olduğu ya da böyle nasıl söyleyeyim hani kanının kaynadığı, böyle bir şeyi tutkuyla sevdiği, ona bağlandığı, heyecanlı olduğu zamanlar on sekiz ile yirmi beş arası. Şimdi e, burada ben de şöyle düşünüyorum. Madem ki sen gençliğini en güzel şekilde yaşamak ve o zamanı güzel değerlendirmek, güzel geçirmek istiyorsun. O zaman neden sevdiğin birisiyle bunu gerçekleştirmiyorsun? Çünkü bak mesela insanlar sevdiğiyle bunu gerçekleştirmek için evlenmediğinden dolayı maalesef haram sevdalara yöneliyor. Evlenme çağı değil dediğin veya evlenme zamanı gelmedi dediğin gençlerin halini gördüğün zaman artık o dizi dövmek değil kafaya herhalde balyoz vurmak gerekiyor. Neden? Evlendirmedim diye. Çünkü on dokuz yirmili yaşlardaki bir evliliğe karşı çıkanlar, kusura bakmayın, evlatlarını çocuklarını nereden topluyorlar? Herkes bunları biliyor aslında, değil mi? Evet, tamam.
İlk başta, ilk programda size zaten evliliğin tanımını, sizin hayal ettiklerinizi evlendikten sonra buldunuz mu size sormuştuk. Onu zaten harika anlattınız. Bu bölümde de sizden bunu bekliyorduk zaten. Dedik ki aileyi ikna etmek nasıl olmalı ya da ailenin ikna edilmeyi beklemeden kendisi mi çocuğa bu yolu açması lazım? Bundan sonraki bölümlerde de evliliğin içinde karşılaşılan problemler ya da işte evlilik aşamasında karşılaşılan olaylar, onlarla alakalı da konularımız olacak.
Sana bazı kelimeler soracağız. Bazı terimler soracağız yani. Ve bunların senden karşılığını istiyoruz.
Yani şu ana kadar çağırdığımız konuklar patladılar abi burada. Çalıştın mı abi? Doğru söyle. Yani yine oturup çalıştın mı?
Dün akşam aynen derse çalışıldı mı?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yani ben ben normalde böyle evlilik videoları bir şey oluyor işte hanım neyi sever? Böyle oluyor ama siz tam farklı soruları soruyorsunuz. Bu da güzel bir şey ama ne olur doğum günle ilgili soru sormayın.
Evlilikten sonra oluşan aile bağları var. Bu konuya hakim misin?
Aslında değilim çok fazla ama cevap veririm herhalde.
Güzel, güzel. Severiz.
Tamam.
Yapma, yapma ya, yapma, yapma.
Geçen hafta yaptık.
<laughs> Bunu yapma işte.
Görümce ve elti arasındaki farkı açıklar mısın?
Elti kayınvalideler mi oluyor? Annem ve onun annesi mi oluyor elti?
İşte
Yok artık ya.
Gö- görümce, görümce kız ka...
abi ya.
Abi hayatta açıklayamam. Bende ikisi de yok. <laughs> Bende ikisi de yok. Ben abimle iki erkek kardeşiz.
Görümce eşinin şeyi kardeşi.
Hayır.
Yok yok erkeğin pardon. Benim kız kardeşim eşimin görümcesi oluyor.
Görümce kardeşim, damadın kız kardeşi. Diğeri neydi? Elti de diğer damadın kız kardeşi.
Elti çift taraf.
Elti erkek, erkek diyorlar.
Elti erkek mi?
Elti erkek mi?
Tabii.
Aa.
Elti görümce bayan, elti erkektir.
Görümce bayan, elti erkek dedin değil mi?
Evet. Evet.
<laughs>
Abi.
Görümce ve elti. Görümce de elti de bir kadınla alakalı bir şey. Tamam bildim.
<laughs> Aradaki fark.
Aradaki fark erkek değil işte.
<laughs>
<laughs> Ya görümce elti. Şimdi görümce bilmiyorum ya ben bunları.
Hiç mi duymadın yani sağında sağda solda?
Dur bir dakika, görümce. Görüm, görümce şu. Eşimin kız kardeşine görümce denir.
Eşinin kız kardeşine baldız denir abi.
Dur. Tamam. Kardeşim eşimin kız kardeşi yok ki bileyim.
İşte o değil zaten, onu bilmemen <laughs> lazım.
Benim görü benim bir dakika bir dakika benim görümcem yok ki, eltim yok ki bileyim.
Görümce benim kız kardeşimle e, hanıma olan ilişki o. Elti de erkek kardeşimin eşiyle benim eşim birbirine elti oluyor diye biliyorum.
Evliliğe ne kadar zorla da sürüklense sonradan öğrenmiş.
Yani dersine çalışmış.
Dersine çalışmış.
Dersine çalışmış gerçekten.
Tebrik ederim.
Ben hanımını görümce.
<laughs>
<laughs> Kayınvalideler oluyor eltide ya.
Yani kayınvalideler mi oluyor? Abi dünür oluyor kayınvalideler.
Ya bir...
Ne yaptın ya?
Ha dünür oluyordu.
Elti ne demek?
Eltim. Annem mi oluyor? Bana Türkçe sorular sor biliyorsun ben öyle elti yok böyle şey de sevmiyorum.
Hanımın eltisi, elti benim kız kardeşim olması lazım. O görümceydi. Ha, elti benim e, abimin eşiyle benim eşim.
Tamam. Bacanak ve kayınçoyu açıklar mısın?
Abi benim eşimin kız kardeşinin, eşimin ablasının eşi benim ee, kayınçom oluyor.
Görümce. <laughs>
<laughs> Eltim.
Bilmesi lazım bence.
Görümce, görümce, görümcen.
Abi sen beş, beş buçuk altı senelik evlisin.
Ama kardeşim bak
Ya var ya.
Arkadaşlar yorumlarda Eyüp abi
Ben bağlarım. <laughs>
Linç.
akrabalık bağlarını bir öğretin ya lütfen ya.
Hayır valla benim gibi olan varsa yazsın, destek versin bana ya.
Arkadaşlar.
Ben yani
Abi eltide iki erkek kardeşin eşleri birbirlerinin eltisi oluyormuş.
İnanır mısın? Yıkıyor bu terim manaları.
Akrabalık bağlarına lütfen biraz daha riayet
<laughs>
Evet, lütfen.
Fatih'ciğim lütfen.
Değer verelim.
Bacanak mı oluyor kanka?
Bacanak oluyor.
Tamam, bacanağım oluyor. Evet.
Kayınço da eşinin erkek kardeşi olursa o kayınçon oluyor, kayınbiraderin oluyor.
Küçük.
Yok, o da yok bende. Dört kız kardeşler.
Yani
O da yok.
Veya büyük fark etmez.
olmaması bilmeyeceğin anlamına da gelmiyor.
Aynen.
Evet.
Zınk.
Görümce bir kadının eşinin kız kardeşi onun görümcesidir.
Bak demek ki yok işte. Nereden bileyim ben? Ha.
El, elti iki erkek kardeşin eşleri birbirinin eltisi olur. Bu bağ sizde oluştu. Senin eşinle işte kardeşinin eşi birbirine elti oluyorlar. Hiç o kelimeye geçmedi bile yani.
Bir dakika dur. Benim eşimle
Evet, kardeşinin eşi birbirlerine
Evet.
kardeşimin eşi. Onlar birbirine
elti oluyor.
Hakan abinin eşi evet.
elti. Ya o benim eşimle hanımını ilgilendirir. Yine beni ilgilendirmiyor kardeşim ya.
Bacanak ve kayınço abi.
Kayınço eşimin erkek kardeşi, abisi, tamam mı?
Güzel. Güzel.
Tamam.
Kayınbirader, kayınço.
Tamam.
Bacanak, şu da bacanak oluyor. İki tane e, kız kardeş. Biriyle ben evlenmişim, diğeriyle diyelim ki işte Enis evlenmiş. O zaman biz bacanak oluyoruz.
Güzel.
Harika. Harika.
Bildim baba, tamam işte.
Harika.
Ya.
Güzel. Evet. O zaman kayınbabanla asansörde karşılaştın ve damadı olabileceğine ikna etmek için yirmi saniyen var.
Bizi ikna et.
<laughs> Abi bu nasıl bir soru?
iki, dört, beş, altı, bir,
Abi bir dakika, çok iyi soruymuş ama.
Hemen namaza durardım.
iki. <laughs>
Of ne kadar takvalı bir çocuk, hemen kızım vereyim.
Daha ne bekliyorsun?
Ben ahiretimi kurtarmak istiyorum ve o yolda da bir cennet arkadaşı arıyorum. Kızınıza talibim.
Baba ben Mustafa Kazım. <laughs> Oğlum çok saçma. <laughs> Makine mühendisliği okuyorum. Etki eder mi bilmiyorum. Belki oradan girer.
on bir.
Abi size bir şey söyleyebilir miyim?
on iki.
Cenneti kazanmak istiyor musunuz? Benim gibi bir damat alın.
on dört. on beş.
<laughs> Benim aracılığımla belki şefaat olur, bir şey olur.
Evet.
Ne bileyim, çok dua ederim size.
Benim gibi yiğit var. Hani at olsa ata bineyim kendimi göstereyim de at da yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
E sen şimdi bana kızını vermeyip bizi evlendirmeyip ne yapacaksın? Kızının turşusunu mu kuracaksın?
Amca derim borç para ver. <laughs> Borç para verdikten sonra bir saat sonra vereceğim derim. Hemen bir saat sonra götürüveririm. Ne kadar dürüst bir erkek olduğumu hemen anlar.
Mantıklı.
Ya hemen doğruluktan vururum.
Oo. Abi harikaydı yalnız bu.
Vallahi var bize de bir oyun da kimsemiz yok.
Vallahi helal olsun abi. Ben
Alkış.
Bence güzel. <laughs>
<laughs> Asansör durur ve kapılar açılır.
Aynen.
Güzel.
Ya.
Ve yüzükler takılır.
Allah razı olsun. Bitti.
Takımsı bir de giydirmeyin be bize baba ya.
Abi bu evlilik, evliler kulübüne giriyorsan evliler kulübüne giriş şartı takım elbise.
Hep böyle mi? Böyle mi hep? Eyvallah.
Tamam, teşekkür ederiz.
Kardeşlerim inşallah faydalı olur.